Herkese esenlikler diliyorum değerli dostlar. Bugün Musa peygamberin hikayesinden farklı bir çelişkiyi işleyeceğiz. Fakat bu çelişkiye geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Bugün farklı bir ortamda çekiyorum bu videoyu. O yüzden seste biraz yankılanma olabilir. Ben her ne kadar kulaklık kullanıyor olsam da bulunduğum ortam çok boş olduğu için eko yapıyor. O yüzden bunu bildirmek istedim. Farklı yerlerde çekmek zorunda kalıyorum. Bazen evde, bazen farklı bir ortamda. O yüzden anlayış göstermenizi rica ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün işleyeceğimiz çelişki Musa peygamberin denizi ikiye yarma hikayesiyle alakalı olacak. Bildiğiniz gibi Musa peygamber Kur'an'da en fazla bahsedilen peygamber, hakkında 200 ayet bulunuyor. Dolayısıyla en fazla çelişki barındıran hikayelerden birisi oluyor bu. Şimdi bu hikayede Musa peygamber denizi yarıyor mu yoksa yarmıyor mu? Firavun ordusu bu yarılan denizin ortasında denizin kapanmasıyla mı boğuluyor yoksa bambaşka hiç alakasız bir şekilde mi? Bunun üzerinde duracağız. Şuara suresinin 63. ayetiyle konuya başlayalım. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz derhal yarıldı. Her parçası koca bir dağ gibiydi. Şimdi biz bu ayetten Musa'nın denizi ikiye yardığını asasıyla denizin iki yarısının da kenara çekildiğini, her birinin dağ gibi olduğunu açık şekilde görüyoruz. Bir diğer ayete bakalım. Bakara suresinin 50. ayetinde yine benzer ifadeler var. Hani sizin için denizi yarmış, sizi kurtarmış, gözlerinizin önünde de Firavun ailesini suda boğmuştuk deniyor. Gördüğünüz gibi bu iki ayette Musa'nın denizi ikiye yardığını açık şekilde gördük. Şimdi diğer ayetlere geçmeden önce bir hikayeden bahsedeceğim. Şimdi Cübbeli Ahmet bu hikayeyi anlatırken enteresandır. Firavun'un Musa ve İsrailoğulları şehirden kaçtıktan sonra onların peşine 1.600.000 kişilik orduyla takıştığından bahseder. Bu 1.600.000 kişilik ordu hikayesini nereden duydu? Hangi hadisten aldı? Yoksa hadisten değil farklı bir kaynaktan mı okudu, öğrendi bilmiyorum ama bu kuyruklu palavra.
Çünkü biz biliyoruz ki dünya tarihinde devletleşme döneminden itibaren, yani yaklaşık 5000 yıldan bu yana birçok farklı imparatorluk geldi, geçti, yıkıldı. Ve bunların içerisinde en fazla orduya sahip olanlardan birisi Roma İmparatorluğu'ydu ki Roma İmparatorluğu'nun dahi en fazla askere sahip olduğu dönemde 500 bin civarı askeri vardı. Onu geçmiyordu. Ki bu bütün Roma İmparatorluğu'nun komple asker sayısı, yani bir sefere yolladığı asker sayısı değil. Oysa burada Cübbeli'nin iddiasına göre Firavun 1.600.000 askerle sadece Musa'nın peşine takışıyor. Yani gerçekten kuyruklu palavra. Bunu da şu yüzden anlattım. Bu Hacı Hoca takımının insanları nasıl kandırdığını, hangi palavra yöntemlerini kullandığını iyi idrak edin diye. Bizim eskiden çocukluğum döneminde tabii ki DVD, CD kullanımı çok yaygın değildi. Ben evde genellikle mutfakta teyipten kasetleri dinleyerek bu hikayeleri ezberlemiştim. O zaman kasetler vardı, Cübbeli'nin sohbet kasetleri. Annem mutfakta yemek yaparken takardı. Ben de orada bunları dinleyerek büyüdüm. O yüzden bu hikayeleri çok iyi hatırlıyorum. Yani bu kuyruklu palavra, böyle bir şey yok asker sayısı olarak. Şimdi değerli arkadaşlar, iki tane ayet okudum. İki ayette Musa'nın denizi ikiye yardığını açık şekilde gördük. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği noktaya. Kasas suresi 40. ayette ise ifade aynen şu şekilde. Biz de onu ve askerlerini yakaladık ve onları denize attık. Bakın değerli arkadaşlar, burada çok ciddi bir çelişki var. Burada deniz yarılmıyor. Dışsal bir kuvvetle Firavun ve askerleri yakalanıyor. Ondan sonra denize atılıyor. Yani burada 3 tane hikayenin teması ortadan kalkıyor. Birincisi, Musa'nın İsrailoğulları ile birlikte şehirden kaçış hikayesi hikayeden kalkıyor. Firavun'un onların peşine takılma hikayesi hikayeden kalkıyor. Üçüncüsü de denizin ikiye yarılması ve Firavun'un ordusunun onun içinde boğulması hikayesi de ortadan kalkıyor. Burada çok açık şekilde onları yakalayıp denize attık diyor. Diğer ayetlerde denizi ikiye yardık diyor. Bu ifadeler açık şekilde çelişkili. Çok açık bir çelişki var burada. Sen şimdi hikayeyi farklı bir surede, farklı bir şekilde anlatırsan günü kurtarmaya yönelik, daha sonra aradan birkaç yıl geçtikten sonra farklı bir ortamda yine günü kurtarmaya yönelik farklı bir hikayeleştirmeyle anlatırsan işte böyle çelişkiler bulunur. İnsanların, özellikle çölde yaşayan o dönemin ilkel insanlarının oluşturduğu hikayelerde, kitaplarda bu tarz çelişkilerin bulunması çok barizdir. Bunları defaatle söylüyoruz. Şu kitabınızı adam akıllı okuyun. Sorgulayarak okuyun. Açın. Mesela Musa hikayesini, Firavun hikayesini, Yusuf hikayesini, Eyüp hikayesini vesaireyi bir surede nasıl anlatıldığına bakın, diğer surelerde nasıl anlatıldığına bakın. Bunları karşılaştırın ve arasındaki çelişkileri görün, analiz edin. Kitabı sorgulayarak okun. İman tabusuyla okumayın. İman tabusuyla okumaya devam ederseniz hiçbir zaman bu kitaptaki çelişkileri göremezsiniz ve bu kitabın bir tanrı kelamı olmadığını, insan eseri olduğunu göremezsiniz. Bunları sürekli söylüyoruz ama bize tuhaf tuhaf mesajlar geliyor. Adam mesaj atıyor. Sen bizim inancımızla niye uğraşıyorsun? Git Hristiyanları eleştir, git Hinduları eleştir, git Budistleri eleştir. Neden bizim dinimizle uğraşıyorsun? Zaten biz de dinimizi tam yaşamıyoruz. Aslında itiraf ediyor kendisinin bu dini bilmediğini, hiçbir bilgisi olmadığını, yaşayamadığını ifade ediyor ve benim yapmış olduğum videolardaki çelişkilere verecek bir cevabı olmadığı için bunu oksitlemek, farklı bir yöntemle oksitleyebilmek için sen bizim inancımızla niye uğraşıyorsun? Çünkü senin inancın benim hayatıma işledi. Benim hayatımın 20-25 yılını benden çaldı. Ben bu toplumda büyüdüm. Bu inançla büyütüldüm. Bu inançla kandırıldım. Ve benim şu an 24 saatim bu inancın etkisi altında geçiyor. Bu inancın hala baskısını görüyorum ve ben kendi ülkemdeki insanların inandığı dinin yanlış olduğunu onlara gösterebilmek için bu inancı eleştiriyorum. Bana ne Hristiyanlıktan, bana ne Hinduizm'den? Benim ülkemde bunlara inanılmıyor ki. Ayrıca bu inançlara inanılan ülkelerdeki non-teistler zaten bu inançları yeteri kadar eleştiriyor. Ben burada Hinduizmi eleştirsem ne olacak? Türk halkına hitap etmiyor ki. Türk halkının %70'i Müslüman. Eskiden %99 diyorlardı o kuyruklu palavra. Şu anda %70'e kadar düştüğünü ben düşünüyorum. O inanç seviyesinin, inanç miktarının. Yani bu ülkenin %70'i Müslüman. Ben bu ülkede doğmuşum. Bu inanç benim hayatımın, affedersin, içine etmiş. 25 yılını benden çalmış. Ben küçükken, çocukken bu inanç ile beynim yıkanmış. Benim hayatıma etki eden inanç bu. Adam kalkmış, sen neden Hinduları eleştirmiyorsun? Neden sen Hristiyanları eleştirmiyorsun? Bakın bunu sorabilmesi için bir insanın ya zeka yaşının altı olması veyahut daha düşük olması gerekiyor, veyahut zeka özürlü olması gerekiyor, yahut da troll olması gerekiyor. Yani bunun başka bir açıklaması yok. O yüzden ben bu tarz arkadaşları bundan sonra direkt bloklayacağım. Hiç kusura bakmasınlar. Çünkü Bunu soran bir insan ya zeka özürlüdür ya zeka yaşı 6 yaşın altındadır. O da zeka özürlü gibi bir şey oluyor. Veyahut da trollük yapıyordur. Diğer bir ihtimal din hakkında hiçbir şey bilmediği için bu tarz bir yöntemle videolardaki çelişkileri oksitlemeye, yani yok ki öyle bir şey demeye getirmeye çalışıyordur. O yüzden bu tarz insanlara müsamaha göstermeyeceğim. Biraz aklınızı çalıştırın, biraz saksıyı çalıştırın. Algılarınızı biraz geliştirin, hayata bakış açınızı biraz geliştirin. Kendinizi bu kadar rezil etmeyin. İnancınızı savunabilmek için bu tarz komik ithamlarda bulunarak iyice rezil oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Aklınızı kullanın, beyninizi kullanın ve bilmediğiniz dininizi, kendinizin de itiraf ettiğiniz, yaşamıyoruz, bilmiyoruz dediğiniz dininizi adam akıllı öğrenin. Şu kitabı açın, baştan sona anladığınız dille okuyun, sorgulayın, analiz edin.